Merhaba dostlarım, bugün size kısaca İsviçre'ye nasıl geldiğimi anlatacağım. Ben İsviçre'ye 2014 yılında geldim. Gelmeden önce İzmir'de yaşıyordum. Geldikten sonra da şu anda Neuchâtel'e bağlı La Chaux-de-Fonds kasabasında ama bayağı büyük bir kasabada yaşıyorum. Size geldiğim kasabayı ve yaşadığım şehri daha sonra anlatacağım. Tabii bunun için ilk önce kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi ben Schengen vizesiyle geldim. 3 aylık turistik bir vizeyle geldim. Tabii kaçak yollardan geldim ama yani görünürde orijinal bir şekilde geldim. İlk önce İzmir'den İstanbul'a gittim. İstanbul Havalimanı'ndan, o zaman İstanbul Havalimanı vardı. Oradan Selanik'e uçtum. Selanik'e indikten sonra otobüsle Atina'ya geçtim. Yanımda bir kafile vardı. O kafileyle beraber Atina'ya geçtik. Atina'dan ise direkt bir uçuşla Zürih'e geldim. İşte ben Zürih'e geldikten sonra dayım beni Zürih'ten aldı ve şu anda yaşamakta olduğum Neuchâtel kantonuna geldim. Bu kantonda Fransızca konuşuluyor. Kantonla ilgili detayları daha sonra size tekrar bildireceğim.